Look, back off the ledge, a nigga living like he came back from the dead. Back up, back up, back up, it's all red. If I'm played to the left, ain't right in the head. You know my
Alcatu Reaction'dan hepinize merhaba arkadaşlar. Yepyeni videoyla sizlerle birlikteyiz. Arkadaşlar hepiniz hoş geldiniz. Umarım iyisinizdir. Umarım her şey yolunda gidiyordur. Bugün sizlerle birlikte Çakal'ın Back to LA parçasını dinleyeceğiz. Şarkının kesitlerini Çakal Instagram hesabı üzerinden paylaşmıştı. Ufak bir fikir sahibiyim. Klibini görmüştük. Renkli bir şeyler bizi bekliyor diye gördüm. Batuflex'in albümünü soracaksınız. Akşam 23'te Twitch yayınında olacağım arkadaşlar. Linki aşağı bırakıyor olacağım. Aynı zamanda alcatu yazarak da Twitch'e direkt bulabilirsiniz. Albüme de Twitch üzerinden bakacağız. Kesitini belki paylaşırım. Telif olmazsa söz vermeyeyim. Şimdi arkadaşlar sizlere şarkıya geçmeden önce ufak bir konuşma yapmak istiyorum. Şarkıyı merak edenler direkt o kısma geçebilirler. Ben kemik izleyicime sadece bunu sormak istiyorum. Kanalı 2 yıl önce açtık ve 2 yıl önce açtığımızda hobi olarak açtık. Bu kanalın işte bu kadar abonelere geleceğini, işte 140 bin izlenen reaction videosu olmasını falan hiç beklemiyordum açıkçası. Açtım, tamamıyla şarkılar hakkında ne düşünüyorsam rapçileri ayırmadan bunları yorumladım bugüne kadar. İşte magazinde şu varmış, bu böyleymiş, o ondan dolayı ona çekmeyelim, şu bana bunu dedi gibi gibi şeylere hiçbir şekilde girmedim bugüne kadar. Şimdi son zamanlarda rap reaction çekerken şarkı seçmekte artık zorlanıyorum ve bir şarkı olmadan, güzel bir şarkı olmadan ben de bir içerik üretemiyorum. Dolayısıyla son zamanlarda şöyle bir şey düşünüyoruz. Bilmiyorum, burada sizlerin fikirleri benim için önemli. Bunları Twitch'te geçenlerde konuşmuştuk. Aynı zamanda vlog kanalı açmayı düşünüyoruz. Tabii bu vlog kanalı şey falan değil arkadaşlar. Rap'le alakalı vloglar değil de daha genel işte ne bileyim sokak lezzetleri, işte gece sokak lezzetleri olsun. Ne bileyim işte atış poligonuna gittik, şunu yaptık, ne bileyim AVM kapattık, bilmem ne yaptık gibi genel bir vlog içeriği düşünüyoruz. Tabii buradaki enerjimiz neyse aynı şekilde, yani sıkıcı işte aa bu böyleymiş gibi değil de yine yüksek enerjiyle güzel, eğlenceli bir videolar çekmeyi düşünüyoruz. Bununla ilgili belki başka bir kanal açabiliriz. Burada siz değerli güzel kardeşlerim, buradan birçok değerli insanla tanıştık bugüne kadar. Böyle bir şey olur mu, olmaz mı, izlemek ister misiniz, nasıl bir şey düşünürsünüz bununla ilgili yorumlarda belirtebilirsiniz. Tabii Rap Reaction şu anki mevcut kanalımız ne olur onunla ilgili bir şey düşünmedim. Devam ediyorum. Haftada bir tane iki tane video atıyorum. Yormaz beni. Ama şimdilik aklımızda böyle bir şey var. Bunlarla ilgili fikirlerinizi paylaşabilirsiniz. Instagram'dan olur. Ne bileyim akşam yayında olacağım. Ne bileyim buradan. Hiç fark etmez. Şarkımıza geçelim, dinleyelim, yorumlayalım. O zaman let's the fucking go amına. Evet arkadaşlar, şimdi şarkımız bir saat önce paylaşıldı. 12.950 görüntülenme almış şu ana kadar. 634 yorum var aşağıda. 2800 beğeni var. Bu kanalda aktif izlediğiniz Çakal için abone olun diye bir yorum başa tutturmuş. Dinlediğinizde çağırın, beraber dinleyelim. Her tarz şarkı var ama bu tarz başka, özlenen eski Çakal geldi demiş. Oh. 96'da beğeni almış yorum. Şimdi arkadaşlar ben Emirhan'ı severim. Yani kardeşim gibi severim. Çünkü hani kaç tane konserlerine gittiysem hepsinde çok güzel bir şekilde ağırladılar. Çok sıcak davrandılar. Çok cana yakın davrandılar. İşte Berk'ten tut ne bileyim işte Emirhan'a kadar, bütün ekibe kadar.
Yani o yüzden Çakal'a karşı ben hani 4 tane 5 tane falan konserine gitmişimdir ve her defasında da Emirhan bana çok yardımcı olmuştur. Yani işte telif muhabbeti vardı. Telifimi işte şirkete göndermek için kaldırtmaya çalıştı falan filan. O yüzden Emirhan'ı ben severim yani. Müzik konusunda da eski Çakal konusunda şöyle bir şey var arkadaşlar. Ben bu işte son zamanlarda şu şey çok abartılmaya başlandı. İşte herkese hitap edecek şarkılar yapmak istiyoruz. Evet, çok haklı. Kazanç açısından bunu yapması lazım. Ama bu son dönemlerde çok abartıldığını düşünüyorum. Her ne olursa olsun mesela örnek veriyorum işte Emirhan piyasaya girdi. Piyasanın çok büyük çoğunluğunun onları tanıdığı tarz farklı bir tarzdı. Sadece bu sözüm burada Emirhan'a da değil, genel olarak mesela işte aynı jenerasyon rap yapan insanlar için söylüyorum bunu. Abi 3-5 tane diyelim ki işte popüler kültüre hitap edecek veya çoğunluğa hitap edecek şarkı yaptın. Bir tane de agresif trap yap, ne bileyim dark drill yap, başka bir şey yap. Hani ilk başta seni tanıyan insanların hani o tarzı görmesine tekrar izin ver. Bu son zamanlarda bunun biraz boku çıkarılmaya <laughs> başlandı diye düşünüyorum. Çünkü artık böyle hani rap gibi bir şey göremiyoruz. Ha şarkılar genel olarak dinletiyor mu? Dinletiyor evet. Ama hani 2-3 tane ondan yap, örnek veriyorum. Bir tane de böyle agresif bir şeyler yap mesela. Onu da görsün insanlar, onu da duysunlar, onu da dinlesinler. Sadece o noktada biraz pozitif, yapıcı bir eleştirim var. Onun dışında yoksa Emirhan benim göz bebeğimdir. Yani ben gerçekten benim saygımı, sevgimi fazlasıyla kazanmış bir insandır. Ama biraz böyle şey işler görmek istiyoruz. Ne bileyim eski Çakal, selamünaleyküm falan, bunları görmek istiyoruz. Şimdi şarkımıza başlayalım arkadaşlar. Bakalım nasıl bir şarkı olmuş. Klip çok güzel görünüyor bu arada. Back to LA.
Akrep gibisin kardeşim. Ve sönmüş bir yanardağ ağzı gibi korkunçsun kardeşim. Bir değil, beş değil, yüz milyonlarla
Coolin', why you call it coolin'? Yanımdaki hatun bebek, dayanamadım onu attım eve. Bad bitches, just vibing. No shit at my party, gonna be my favorite party. Altımda Lambo, önümde Rari.
Oy, Rari. <laughs> Güzel olmuş. Oğlum klip Dubai'de çekilmiş herhalde. Dubai mi burası? Dubai mi? Bilmiyorum. Bu binaları nerede görsem Dubai diyorum ben. <laughs> Devam edelim arkadaşlar.
No shit at my party, gonna be my favorite party. Altımda Lambo, önümde Rari. Aç telefonu sor abine biz kimler miyiz? Üstlüklerdeyiz, söz dinler miyiz? Kimisine merdiven, kimisine üstten perdeyiz, ıslıklardayız. Mertiz, sertiz, biraz gerginiz, koca memleketin derdiyiz. İzmir, Bursa, London, Cizre, biz çete değiliz. Nargile şişe attım trişat, vermeden sin iş delikanlı iş yap. Mahallede yarış bizde satış var, Hackney'de görüşelim kalmaz feriştahım. Şiddete
Mahallede yarış bizde satış var demiş. Koca memleketin derdiyiz demiş. Bir punchlar var sanki böyle aslında şarkıda. Adresin neresi olduğunu söyleyeme gerek yok herhalde arkadaşlar. Peros Blancos'u düşünecek olursak. Peros Blancos ekibi dağıldı. İşte ne oldu? Mesela çektiğimiz işte röportaj videosunda Emirhan dedi ki işte yanımda olmasını isterdim ama o başka bir yerde konser verdi. Sonra Reckol enteresan bir şekilde başka bir yerde çıktı. O da dedi ki Yani samimi gelmiyor dedi bu söylemleri dedi falan filan. Yani ve şu anda da Emirhan bir satış var diyor. En son Özbey'le ayrılıklar oldu. Yani bunun oraya gideceğini bilmiyorum, zannetmiyorum ama daha çok Reçkole gibi geldi bana satış. Klip genel olarak güzel olmuş. Evet, Dubai'de çekilmiş görüntüler falan çok iyi arkadaşlar. Kırmızı Ferrari falan. Şarkı da güzel başladı bu arada.
Yap mahallede yarış bizde satış var. Hackney'de görüşelim kalmaz feriştahım. Şiddete meyilli iştahım. Hiç de diyemedim pişmanım. Bir duvara tosladım bazen lodoslarım esti gürledim padişahım. Sevemem dedim lan eskiye döndüm. Sevemem dedim sevdiğimi gömdüm. Verdiğim sözün gözlerini kapadım. Ben denize çöktüm sen gemiyi gördün. Bilemem kimin olur umrunda. Kahpe kurşunla vurulduğumda. Onlara fırsat verme kardeşim, gözleri erken yumduğumda. Chillin', coolin', why you call it, I call it. Yanımdaki hatun bebek, dayanamadım onu attım eve. Bad bitches, just vibing.
Aa!
No shoes at my party. Gonna be my favorite Bobby. Altımda Lambo, önümde Hardy. UKGanggang.com bang bang.
Olmuş abi, olmuş. Nakarat çok güzel olmuş. Doyamadım'ın da nakaratı çok güzeldi. Nakarat konusunda Emirhan gerçekten çığır açıyor bu aralar. Harbiden güzel yani nakaratı.
Kola kola. Yanımdaki hatun bebek, dayanamadım onu attım eve. Bad bitches, just vibing. No shoes at my party. Gonna be my favorite Bobby. Altımda Lambo, önümde Hardy. UKGanggang.com bang bang. Rolü full black'te döndürüyorum renk renk. Atılan gol hep dönmez direkten. Elemanı vurduk başlattı hashtag. Biliyoruz kim keke kim gang. Bir anda istiyoruz ve geliyoruz denk. Atmıyorum onlara.
Bilemem kim keke kim gang demişti Antrikot'ta. Biliyoruz kim keke kim gang diyor şimdi. O zamanlardan beri Peros Blancos'u yakından takip edenler bu inceyi yakalamıştır sanki. Bilemem kim keke kim gang. Şimdi biliyorum kim keke kim gang. Güzel, mantıklı punchlar yazılmış bu arada arkadaşlar. Oğlum vallahi Allah, Allah Allah, Emirhan helal olsun lan. Vallahi ben beğendim oğlum lan. Harbiden beğendim. Bu klip zaten muazzam, çok renkli bir klip olmuş bu arada, işte şu görüntüler falan. Gözlük çok yakışmış bu arada. Tarz olarak ben beğeniyorum yani. Güzel güzel, iyi, 10 numara.
Bang bang, rolü full black'te döndürüyorum renk renk. Atılan gol hep dönmez direkten. Elemanı vurduk başlattı hashtag. Biliyoruz kim keke kim gang. Bir anda istiyoruz ve geliyoruz denk. Atmıyorum onlara diss track, yapmıyorum pis rap, dolduruyorum black black. Sabah 8 benim odamda servis, yaktım kanı toplandı broskis. Başlıyoruz filme izlerken herkes. Gece sonu çıkarttık lambayı perte. Dertten bir derde atlarken kartel. Hedefimiz future Atlanta Martel. Dardanel değil ama balıklar ton ton. Kanada Toronto 300 Spartan Kartal. Ya başına dert al ya da bize mert ol. Kanaması olan koşamaz bu maraton. Oynarım oyunu hatasız maratona gibi, öğrenmek istersen bana sor. Uğraşmak istemem ben senin altına pislemen normalken. Para yokken beni aramazken sen ben o zamanlar yolu bulamazken. Chillin', coolin', why you call it, I call it. Yanımdaki hatun bebek, dayanamadım onu attım eve. Bad bitches, just vibing. No shoes at my party. Gonna be my favorite Bobby. Altımda Lambo, önümde Hardy.
Oğlum iyi olmuş lan. <laughs> Yalnız iyi olmuş arkadaşlar. Sonda çok sağlam punchlar atmış bu arada oğlum. Bu bildiğin yani çakal diss atmış amına koyayım. Yani yazmıyorum diss track demiş orada ama arka arkaya bu kadar punch. Hepsi de tek adrese gidiyor. Yani bilemiyorum. Şurayı bir daha dinleyelim.
Maraton oynarım oyunu hatasız maratona gibi, öğrenmek istersen bana sor. Uğraşmak istemem ben senin altına pislemen normalken, para yokken beni aramazken sen, ben o zamanlar yolu bulamazken. Chillin'.
Para yokken, beni aramazken falan filan abi bir yerlere ağır göndermeler yapmış ya. Yani bildiğin kirli çorapları dökmüş. Klip çok renkli olmuş arkadaşlar ya. Klibi izlerken çok keyif aldım bu arada. Şarkı da çok güzel olmuş. Harbiden güzel olmuş yani. Bayağı da punch atmış. Şu sonda özellikle zaten ikinci verse'ün çoğunda bir punch vardı. İlk verse'te de yazmıştı bir şeyler. Koca memleketin derdiyiz falan da demişti. O kısımda da hani şey olayına değiniyor herhalde. Şey kötü bir şey arkadaşlar. Şimdi genel olarak fikirlerimden bahsetmek istiyorum. Takım tutmanın en kötü yanı nedir bilir misiniz? Mesela örnek veriyorum. Buradan gireceğim. Ne Galatasaray forması var kardeşim. Koyu Galatasaraylıyım. Bu arada ben Galatasaraylı değilim. Ben takım da tutmuyorum. Galatasaraylıyım diyelim. Örnek veriyorum. Karşıdan bir tane Fenerbahçe formalı bir adam geçiyor. Ben o adamı tanımıyorum. Ama direkt bir ön yargı başlıyor bende. <laughs> Fenerbahçeli değil mi falan diye. Takım tutmak böyle bir şeydir arkadaşlar. Yani ben bundan beridir herhangi bir yere, bunun farkındalığına vardığımdan beri herhangi bir yere taraf olma kısmından çıkmışımdır mesela. Çünkü ister istemez bir ön yargı besletiyor insana. Mesela onu tanımıyorsun. Belki o çok iyi bir insan. Belki sana çok iyi yarar dokunacak. Ama bir ön yargın var. Neden? Çünkü Fenerbahçeli. Şimdi buradaki ön yargı da özellikle bizim rap piyasasındaki ön yargı da biraz buna benziyor. İşte örnek veriyorum. İsim olarak vereceğim. İşte Çakal mesela. İşte kim abi Çakal? Ya işte ne yaptığı belli değil. Şöyle şarkı yapıyor, böyle yapıyor falan filan. İşte Çakal bilmem ne ya, boş adam. Böyle bir ön yargı farklı bir versiyonu işte örnek veriyorum. Uzi, kim Uzi? Ya işte serseri ya, boş adam. İşte ne bileyim örnek veriyorum. Allame ya işte dinozor ya falan. Bu sıfatlar ve ön yargılar olduğu sürece aslında herkes birilerinin derdi oluyor. Yani koca memleketin derdiyiz derken aslında o olay oradan başlıyor. Yani aslında tanısanız, etseniz. Ben mesela bunun en büyük örneğiyim. Reaction kanalı açtığımda mesela ben biraz old school da demeyeyim de yani daha çok Amerikan rap dinleyen birisi olarak Türkçe rapte bazı parçaları çok basit bulabiliyorum. Ve orayı dinliyorum çünkü genelde. Çakal'ı mesela çok eleştirmiştim. Ama sonrasında mesela tanıyınca bendeki o ön yargıyı kırdı. Bu da çok büyük bir örnektir mesela. Tanıdığınız zaman olaylar farklı yerlere gidiyor. Bunu demek istiyorum. Koca memleketin derdiyim derken aslında bu kötü bir şey. Çünkü ülkecek çok büyük ön yargılara sahibiz. Belki o insanı tanısan, görsen seveceksin. Sana bir kötülüğü olmayan bir insanın hater'ı olabiliyorsun falan. Bunlar biraz aşılması gereken olaylar diye düşünüyorum. Genel yorumlarım bunlar arkadaşlar şarkıyla ilgili. Şuradan hafif biraz daha dinleyelim ya. Videoda kalmak isteyenler için.
Sor. Uğraşmak istemem ben senin altına pislemen normalken, para yokken beni aramazken sen, ben o zamanlar yolu bulamazken. Chillin', coolin', Yanımdaki hatun bebek, dayanamadım onu attım eve. Bad bitches, just vibing. No shoes at my party. Gonna be my favorite Bobby. Altımda Lambo, önümde Rari.
Güzel. Evet arkadaşlar, şarkı hakkındaki genel fikirlerimi sizlerle paylaştım. Sizler de umarım videoyu beğenmişsinizdir. Videoyu beğendiyseniz arkadaşlar aşağıya like bırakmayı unutmayın. O zaman bana müsaade. Kendinize çok iyi bakın. Peace bro.